Eylül ne yapıyorsun burada?
Benim canım sıkıldı anne.
Senin canın mı sıkıldı? O zaman bir fikrim var.
Ne?
Seninle etkinlik yapacağız bugün.
Ale!
Evet. Eylül canı sıkıldığı için şimdi ona etkinlik yapacağız. <laughs> Şimdi böyle küçük küçük kağıtlarımız var.
Anne ben bunu da düştüm.
Hı.
Hem de
Hı. Böyle küçük küçük kağıtlarımız var.
hı?
Bu kağıtları böyle yuvarlak şekilde kesip çiçek yapacağız.
Evet. Aşı.
Nasıl olduğunu merak ediyor musun?
Nasıl bir?
Başlayalım mı?
Nasıl bir şey?
Böyle kocaman bir çiçek olacak. Suya koyacağız, böyle açacak çiçek. Sen suya atacaksın, çiçekler açacak.
Hı hı.
Ya yapalım mı?
<laughs> Ama pembe olsun.
Pembe rengimiz yok ama. Kırmızı var, sarı var.
Kırmızı.
Bir de iki ton yeşil var. Kırmızıyla mı başlayalım? Otur.
Hı hı.
Tamam. Şimdi ben bunları yuvarlak bir şekilde kesip geliyorum.
Şöyle otur.
Evet, şimdi ben bunları böyle yuvarlak yuvarlak kestim. Dört tane çiçek yapacağız. Buraya koyacağız, değil mi Eylül?
Hı hı.
Başlayalım mı? Arkadaşlar şimdi bunları şöyle katlıyoruz. Bir saniye netlesin. Hı. Şuraya koyayım size. Şöyle kalsın. El masaya kıpırdatma, düşmesin, tamam mı telefon?
Bu tabak boş görünüyor.
Bu tabak boş mu görünüyor? O tabağın içinde su var ama boş değil.
Ama
Şöyle katladım önce.
ama anne boş görünüyor. Gibi.
Boş görünüyor gibi, evet. Sonra tekrar katlıyorum. Şöyle. Sonra bir daha katlıyorum. Şöyle. Şimdi böyle yaprak şekli verip keseceğim bunu. Yaprak şekliyle keseceğim yani şöyle. Umarım doğru yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Şöyle kesiyorum.
Umarım
Kestim.
işte.
Şimdi Eylül bunu açacak bize. Aç bakalım Eylül. Aa, ellerini ıslattın. Ama ben sana ellerini ıslatmayacaksın dedim, değil mi?
Anne ama
Yaramaz. Aa, kalp oldu böyle de.
hı?
<laughs> Böyle de kalp oldu bak.
Ya.
<laughs> Çok güzel oldu.
Kaybetmeyecek ki.
Evet ya, unuttum ben. Çiçek. Gördünüz mü? Şimdi bu çiçeğin yapraklarını böyle içeri doğru katlayacağız galiba. Şöyle katlıyorum. Şöyle.
Katlayalım.
Galiba şöyle etmem sırada.
Nasıl oğlum?
Şöyle, şöyle suya batıralım.
Hı. Tamam, en son suya batıracağız. Ortasını da ben birazcık siyah boyamak istiyorum.
Ben mi batıracağım?
Evet, sen batıracaksın. Minik kuş.
Şartlarım ne yapacağız?
Siyah kalemle böyle ortasını bir çizmek istiyorum. O gördüğümüz videoda demişlerdi ama ben denemek istemedim şöyle. Şimdi ilk çiçeğimizi deneyelim. <laughs> Ya da denemeyelim. Biriktirelim, hepsini birden atalım, olur mu? Şimdi ben bunların hepsini aynı şekilde yapıp geliyorum.
<laughs>
Ben bunların hepsini, üçünü daha doğrusu, öbürü de yeşil olduğu için ikisini de yapmak istemedim. Üçünü de böyle kestik, katladık. Eylül şimdi bunları suya atacak. Bakalım sürpriz sonunda bakalım ne olacak. <laughs>
Arkadaşlar ya.
Eylül ya, Eylül ya.
Ay ne yaptım arkadaşlar ya? Şaka bir dedim.
Hadi şimdi başlayalım. At suya bakalım olacak mı?
Yeşil aç. Anne.
Bırak onu. Başka, hayır batırma, bırak.
Bu ne?
Onu da koy. Bırakıyorsun içine. He?
Ama hemen açılıyorlar.
Gördünüz mü?
Gördünüz mü?
Bunu böyle şöyle yapalım da kırmızı da açılsın.
<laughs>
<laughs> Kırmızı açılsana. <laughs> Eylül. Ama sadece yeşil sarımız açıldı. Neden yeşil açılmıyor? <laughs> Çünkü yeşilin yapraklarını biraz daha şöyle şeyden kesme, derinden kesmemiz gerekiyordu.
Anne siyah gitti.
Bakın gördünüz mü?
Ama siyah gitti anne, siyah çünkü.
Heh. Evet, siyahın rengi açıldı değil mi? Aa bak açıldı, gördün mü?
Evet.
Kırmızı da açıldı bak.
Evet. Biraz daha durmuşlar.
Evet, bunları biz biraz daha derinden kesmemiz gerekiyordu yapraklarını. Onun için olmadı.
Hı hı.
Kırmızının yaprakları birbirine takılmıştı. Ama sarı çok güzel açıldı değil mi?
Hı hı. Evet.
Beğendin mi?
Evet anne ya.
Çok güzel oldu değil mi? Siz de evinizde yapabilirsiniz. Bu kağıtlar olmak zorunda değil. Başka kağıtlarla da boyayıp yapabilirsiniz. Bir renkli renkli bir sürü suda yüzen çiçeğiniz oluyor bakın. Eylül'ün üç tane suda yüzen çiçeği var.
Anne ben de öğretiyorsun.
Evet, buradaki yeşili de yapacağım. Şimdi bunu da yapayım. Bakalım bu nasıl olacak. Bekleyin. Evet, ben bunu böyle <laughs> katladım. Olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Şimdi bu çiçekleri çıkarıyoruz.
Evet.
Yeşilini koyacağız. Bakalım olacak mı? Bu çiçeklerimiz ıslandı zaten.
İslendi evet ya.
Hadi dene bakalım Eylül.
Ne yapıyor bunlar?
Ona kururlar birazdan. Koy sen. İçine at.
Ne hissettiniz? Önüne koydum.
Bekliyoruz. Açıl artık.
Evet, açıyor.
Sanki açılacak gibi.
Sen, sen, sen ne? Nereye açıyor? Dur. Dursana.
Durdum. <laughs> Evet, o açılmadı. Biz zorla açtık. <laughs>
Açılmadı bir şey açıldı.
Evet. Bizim ilk yapışımızdı. İlk yap yaptığımız için böyle birazcık şey oldu ama sarısı güzel açıldı. Değil mi?
Evet.
Şimdi çekin.
Hemen de açıldı ya.
Evet ya. Bakın.
Bakın.
Güzel oldu, güzel. Beğendin mi? Kaç puan verdin bana?
Bir.
<laughs> Neden bir? Yapamadım mı? Yapamadım mı? Birazcık kötü yaptım değil mi? Daha güzel olabilirdi. Bir dahakine daha güzel yapacağız, tamam mı? Bir dahakine daha iyi öğreniriz, daha güzel yaparız. Tamam mı? Hadi bay bay yap. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Ördek seni. Şapşal seni. De kendinize iyi bakın. Eylül şımardı. Eylül şımardı. Hadi kapatıyoruz.